Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Yıl yaklaşık olarak altı yüz on beş. Bir gün bir çocuk Ebu Cehil'in yanına gidiyor. Kendisine babasından kalma olan malı teslim etmesini istiyor. Yetim kalmış olan bu çocuğa Ebu Cehil çok kötü muamele ediyor. Çocuğu itip kakıyor. Çocuğu umursamıyor, malını ona asla geri vermeyeceğini söylüyor. Bunu gören Kureyşli halk çocukla alay etmek istiyorlar. Akıllarına bir plan geliyor ve çocuğu yanlarına çağırıyorlar. Çocuğa şöyle diyorlar. Bak çocuk, Muhammed adında biri var. Ebu Cehil'in çok yakın dostudur. Ebu Cehil onun hatırını kırmaz. Eğer sen onu bulursan muhakkak aracı olduğunda Ebu Cehil sana malını teslim edecektir diyorlar. Ve çocuk Hazreti Peygamber'i arayıp buluyor. Peygamberimizin sinirlendiği vakitlerde alnında ender zamanlarda kabaran bir damarı var. Peygamber o damarı kabarır bir vaziyette çocuğun elinden tutuyor ve Ebu Cehil'in evine kadar gidiyor. Ebu Cehil'e sadece şunu söylüyor. Çocuğun malını geri ver. Ebu Cehil duruyor, düşünmüyor ve bütün malı geri teslim ediyor. Bunu gören Kureyşli halk ne olduğunu şaşırıyor. Aslında onlar Peygamberimizle Ebu Cehil'in tartışmasını seyredeceklerdi. Kendilerine malzeme bulmuşlardı. Çocuğu da bunun için bir oyuncak gibi kullanıyorlardı. Ebu Cehil'in hemen yanına gidiyorlar. Atalarının dininden vaz mı geçtin? Muhammed'in dediğini neden yaptın diyorlar. Ebu Cehil'in verdiği cevap ilginç. Kesinlikle yapmayacaktım ama Muhammed'in iki yanında mızraklı kimseler gördüm. Eğer dediğini yapmasaydım mızrakları bana saplayacaklardı. Bundan korktum ve malı geri teslim ettim diyor. altı yüz on beşten yıl iki bin yirmi dörde. Bugün çağın Ebu Cehillerini durduracak, çağın yetimlerinin elinden tutup Ebu Cehillerin elinden o malları teslim alacak hiç kimse yok. Yetimlerin bir hamisi kalmadı. İsrail Gazze'de bir sürü bebek öldürdü, bir sürü çocuk öldürdü, bir sürü de baba öldürdü. O babalar gittiğinde yüzlerce, binlerce çocuk yetim kaldı. Bu yetim çocuklar ağlıyor, aç olduklarını söylüyor, sınır kapılarını açtıracak, onlara yemek götürecek. Yetimlerin hakkını zalimlerden alacak herhangi bir hami yok. Ve biz bugün Maun suresini işleyeceğiz. Maun suresinde Allahu Teala bizlere dini yalanlayan kimselerin özelliklerini anlatacak. Dini inkar edenleri değil, dini yalanlayanları anlatacak. Zira hepimiz dini inkar edenlerin nasıl insanlar olduğunu biliyoruz. Bizim bugünkü meselemiz dini Ağzıyla, diliyle kabul ettiği halde hal diliyle, davranışlarıyla dini yalanlayanlar. Allah Maun suresinde bu dini yalanlayanları anlatacak. Ve sureye şöyle giriş yapıyor Allah. Mekke'de inen yedi ayetlik bu surede Rabbimiz ilk ayetinde Era eytellezî yükezzibu biddin diyor. Dini yalanlayanı gördün mü? Hiç Kur'an okumayan bir insan böyle bir hitap duyduğunda neden Allah görmediğimizi bildiği halde, yıllar öncesinde inmiş bir Kur'an bu olduğu halde gelecekteki bizleri düşünmeden neden gördün mü diye soruyor. Aklımıza böyle bir soru gelebilir. Ama Allah bu insanı öyle bir resmedecek, öyle bir karikatürize edecek ki bizim karşımızda canlanacak bu insan. Ve şöyle diyeceğiz. Evet, ben böyle bir insanı daha dün görmüştüm. Evet, geçenlerde böyle bir insanla karşılaşmıştım. Evet, evet, ben bu özellikleri her gün görüyorum. Ben bu kimseyi gördüm. Ben bu kimseyi tanıyorum. Bu kimse benim için çok tanıdık bir kimse diyeceksiniz. Çünkü Allah teker teker dini yalanlayan insanların sıfatlarını bize anlatacak, gözlerimizle görmüş gibi bize hissettirecek. Peki Rabbim dini yalanlayanı gördün mü dedi. Burada şuna dikkat çekmemiz gerekiyor. Allah dini inkar edenleri gördün mü demiyor. Dini yalanlayanı gördün mü diyor. Din nedir? Fatiha suresinde görmüştük. Allahu Teala orada yevmiddin, din günü demişti. Din gününün ahiret günü olduğunu, ceza ve mükafat günü olduğunu bahsetmiştik. İşte buradaki din yine ahiret günü. Yine hesap ve ceza, mükafat günü olan bir günden bahsediyor. Çünkü bir kimse ahireti yalanladığında, yaptıklarının karşılığını alacağını düşünmediğinde, hak ettiklerinin cezasını göreceğini düşünmediğinde bu özellikleri yapar. İşte o yüzden Allah dini yalanlayanı gördün mü diyor. Dini diliyle ikrar ettiği halde, kabul ettiği halde haliyle yalanlayan insanlar. Peki neymiş bu insanların özellikleri? Ayet-i kerime şöyle devam ediyor. Eraeytellezî yükezzibu biddin dedikten sonra fezâlikellezî yed'u'l yetim. İşte odur diyor yetimi itip kakan. Dini yalanlayan insanın ilk özelliği bir ibadeti yerine getirmemeleri değil. Bir ibadetten bahsetmiyor Allah. Yetimlerden bahsediyor ve yetimi itip kakan insanlardan bahsediyor. Yetime kötü muamelede bulunan Allah'ın dinini yalanlamaya başlamıştır demek oluyor.
Allah yeryüzüne bir insan gönderir. Küçücükken, bir bebekken gönderir. O bebeği korumak, kollamak ve çok sevmek için bir anne ve baba verir. Ama bazen imtihan gereği o anne ve babayı Rabbim alır. İşte böyle bir durumda normal şartlarda annesi ve babası kendi canlarından daha değerli göreceği, her şeyden koruyacağı bu evladı koruması gereken kimseler olmalıdır. Allah bu görevi çağın Müslümanlarına vermiştir. Ben Müslümanım diyen, Kur'an'a inanan, kitaba başvuran bizlere Allah yetimlerin hamisi olma görevini vermiştir. Bu vazifeyi biz Müslümanlara vermiştir. Peki ne oluyor? Baktığımızda yetimlere yeteri derecede, yeterli derecede ihtimam göstermediğimizi görüyoruz. Bugün dünyada milyonlarca yetim var, binlerce yetim var ve biz bu yetimlerin hakkını çağın Ebu Cehillerinden almıyor ya da alamıyoruz. Hazreti Peygamber bu sure indiğinde Mekke'de çok da iyi şartlarda değildi. İslam bir devlet halinde değildi. Hazreti Peygamber'in konumu rahat bir konumda değildi. İslam daha yeni geliyor. Ben şimdi Ebu Cehil'le uğraşırsam başıma bela çıkartamam. Ben Hatice'nin malından zaten bu çocuğa bakarım. Kendi malımdan veririm. Bu çocuğa zaten sahip çıkarız. O yüzden gidip Ebu Cehil'den çocuğun malını almaya gerek yok demiyor. Kendi canını düşünmüyor. Dava zarar görür demiyor. Yetimin, sahipsizin, kimsesizin hakkını Hazreti Peygamber zalimde bırakmıyor. Allah dini yalanlayan insanın yetimi itip kalktığını söylüyorsa, bugün insan korkuyor. Bugün biz Müslümanlar olarak acaba dini yalanlıyor muyuz? Yetimlere sahip çıkmadığımız için. Yetim olan Gazze'deki çocuklar, babaları olmayanlar ağlıyorlar. Aç olduklarını söylüyorlar. Sınır kapılarını açmıyor, açtıramıyoruz. O çocuklara ulaşamıyoruz. O çocuklara hakkını vermiyoruz. Acaba biz dilimizle inkar etmesek de hal diliyle ahireti yalanlıyor olabilir miyiz? Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Devamında Rabbim şöyle söylüyor. İşte o yetimi itip kakandır dedikten sonra vela yahuddu ala ta'amil miskin diyor. O dini yalanlayan kimse yetime, mis, yetimden sonra miskine hakkını vermez. Miskini doyurmaz, miskini doyurmaya teşvik etmez diyor.
Çok özel bir ayet-i kerime. Rabbim dini yalanlayanları anlatırken ilk olarak ibadetlerden yine bahsetmiyor. İkincisinde de ibadetlerden bahsetmiyor. Diyor ki dini yalanlayan insan fakirin, yoksulun hakkını vermez. Çünkü bir insan hırsızlık yapmasa da, helalinden kazansa da kendi malında yine de yetimin, yine de yoksulun, miskinin bir hakkı vardır. Kişi malına haram bulaştırmasa da hakkı olan yoksulun hakkını teslim etmediğinde malı kirli kalmış olur. Zira zekatın kelime anlamı temizlemektir. Malı helal yoldan kazanmış olsak da hakkı olana teslim etmediğimizde malımız kirli kalmaktadır. O yüzden gerçek bir müminin her kazandığı rızıkta, Allah'ın rızık diye nasip ettiği her bir lokmada yoksulun bir hakkı vardır. Zira Zariyat suresi on dokuzda Allah mahrumların, isteyenlerin, onların mallarında bir hakkı olduğunu söylüyor. Yine biz baktığımızda dilimizle inkar etmiyoruz. Dilimizle kabul ediyoruz. Ama hal diliyle ahireti, dini yalanlıyor olabilir miyiz bugün Müslümanlar olarak? O kadar yoksul insan var ki, aç o kadar çok insan var ki, Müslümanların yetişmesini bekleyen, Allah'ın davasını sahiplenenlerin kendilerine sahip çıkmasını bekleyen o kadar çok mazlum ve o kadar fazla yoksul var ki, acaba hal diliyle Allah'ın dinini yalanlıyor olabilir miyiz? Ve devam ediyor. Allah yazıklar olsun diyor o ibadeti yapanlara. Acaba hangi ibadeti yapanlara Allah veil olsun, yazıklar olsun diyor. Allah yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarından yanılgıdadırlar diyor. Onlar gösteriş yapmaktadırlar diyor. Neden Rabbim namazdan bahsediyor? Normal şartlarda namaz dinin direği değil miydi? Allah namaz kılın, dininizi ayağa kaldırın demiyor muydu? Namaz insanı fahşadan, kötülükten alıkoyan bir ibadet değil miydi? Namaz kıldığım halde böyle bir hitaba niye maruz kalıyorum? Neden Allah bana bunu söylüyor? Neden namaz kılan insanlara yazıklar olsun diyor Allah?
Çünkü o namaz kılanlar namazın ruhundan yoksunlar. Namazın bir kıyam olduğunu, namazın bir direniş olduğunu, namazın bir diriliş olduğunu, namazın insanlara karşı, zalimlere karşı la diyen bir ayaklanma olduğunu kabul etmiyor, bilmiyor, bu şuurla bir namaz kılmıyor. Namaz insanı öyle bir kötülüklerden alıkoyacaktı ki kötülükleri işlememekle beraber kötü olanlardan da hesap sormaya götürecekti aslında. Gerçek bir namaz, ruhu olan bir namaz, şuurlu kılınan bir namaz, kötülükten koruduğu gibi kötüyle mücadeleye de götürecekti. Cihada götürecekti. Zalimden hesap sormaya götürecekti. Gerçek kılınan bir namaz, Allah'la sadece bireysel ibadetle kalmayacak. Toplumsal yönünü de açığa çıkartacaktı. Namaz kılıyorum, ibadetimi yerine getiriyorum. Zaten çok huzurluyum. Bu da bir çeşit yoga gibi bir şey. Bu da İslam'ın yogası. Rahatladım, huzura kavuştum, secde ettim, günahlarım döküldü denmeyecekti. Böyle olmayacaktı. Aslında namaz insanın sadece huzuru için olması gereken bir şey değildi. O Allah'la olan ibadetimizde Allah toplumsal boyutunu dinin unutma diyordu. Eğer sen namaz kıldığın halde yetime sahip çıkmıyorsan senin namazına yazıklar olsun. Eğer sen namaz kıldığın halde yoksulun hakkını vermiyorsan, ben kazandım, onlar da kazansın, onlar da çalışsın. Hep ben mi çalışacağım? Biraz da onlar didinsin. Benim çoluk çocuğum yok mu diyorsan o namaz senin yüzüne de çarpılacak. Allah yoksulu yedirmezler dediği gibi yoksulu doyurmaya da teşvik etmez diyordu. Bugün çağın insanları ne söylüyorlar? Siz veriyorsunuz da yardım kuruluşlarına, acaba gerçekten ulaşıyor mu? Bugün insan babasına bile güvenemiyor. Siz gidip ta uzaklardaki insanlara güveniyorsunuz. Afrika'daki insanları su kuyusu açtıracaklarmış, öyle mi? Kandırıyorlar sizi. Gazze'de sınır kapıları bile kapalı. Bak tırları bile sokmuyorlar. Nasıl güvenip de Gazze'ye yardım gönderiyorsunuz ki? İnsanların kalplerine kendileri yapmadıkları gibi kendi kalplerindeki nifakları diğer insanların kalplerine de sokmaya çalışıyorlar. Allah yoksulu doyurmadıkları gibi yoksulu doyurmaya da teşvik etmezler diyor. O yüzden o insanların yüzlerine namazları çarpılacaktır. Bu insanlar eğer namaz kılıyorsa namazları sadece bir gösteriştir, sadece bir riyadır.
Çünkü namaz maksadına ulaşmamıştır. Namaz makbul bir namaz olmamıştır. Allah demiyor ki namazında gafildir, namazında yanılmıştır, namazında yanlış okumuştur, elini kolunu yanlış yere koymuştur demiyor. Namazlarından, namazın ruhundan gafildirler. Namazı önemsemez bu insanlar. Namazın ne kadar değerli bir ibadet olduğunu, Allah'la ilişkisini nasıl sağlamlaştıran bir şey olduğunu, o kopmayan kulpun kendisi olduğunu, Allah'ın ipi olduğunu unuturlar. Her an Allah'la beş kere bir ahitleşme yaptıklarını unuturlar. O sözleşmeye sadık kalmazlar. Allah günde beş kere günün içinde kendilerini, kendisini hatırlaması için insanlardan bunu ister. Sabahleyin beşini de toparlayıp kılamazsınız. Akşamleyin hepsini kaza edeyim toplayayım diyemezsiniz. Günün belli aralıklarında Rabbinizi, Rabbimizi ve Rabbimizden gelen davayı hatırlamak zorundayız. Gerçek ruhu olan bir namaz hem yetime sahip çıkmaya, kimsesizlere, güçsüzlere kol kanat germeye, hem yoksula hakkını vermeye insanı götüren bir ibadettir. Namaz böyle bir namazdır aslında. Hazreti Peygamber'in kıldığı namaz böyle bir namazdı. Namaz bir ruhbanlık değildir. Namaz bir yoga değildir. Namaz bir diriliştir. Namaz bir kıyamdır. Namaz kıraattır. Namaz sucuddur. İşte Allah bizden böyle bir namaz istiyor. Ve son ayetinde diyor ki, onlar bir maunu bile, küçücük herhangi bir ev eşyasını bile, belki bir toplu iğneyi bile vermekten çekinirler diyor. Çünkü onlar Allah'ın vereceği mükafatı da bilmez, Allah'ın vereceği cezayı da düşünmezler. Çünkü onlar dilleriyle değilse de halleriyle dini yalanlamaktadırlar. Gerçekten Allah'a inanan bir insanın vermenin nasip işi olduğunu bilir. Her an verme potansiyelinde, her an verme durumunda olur. Hep veren el tarafında olur. Durmaz, ihtiyacı olanları bulur. Bunlara vermek zorunda mıyım? Bu ayda gene nereden çıktılar demez. İhtiyacı olan kimseyi kendi arar, kendisi bulur ve malını Hırsızlık yapmasa da, alın teriyle de kazansa yine de kirli olan malını temizlemeyi bilir gerçek bir Müslüman. Zira değilse o kişi ve o kişiler dini yalanlıyor demektir. Allah dini yalanlayanlardan değil, dini sadece diliyle değil, haliyle de, tavrıyla da, davranışlarıyla da, amelleriyle de, sahipsize, kimsesize, mazluma, bizim için savaşacak bir kimse yok mu diyenler için de, yoksullar için de, miskinler için de, onlara sahip çıkan bizleri o Müslümanlardan eylesin. Ve o şekliyle dini doğrulayanlardan eylesin. Selametle.